Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ahireti irtihal edince der ki kim Allah Resulü aleyhisselam vefat etti derse onun başını vururum. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın olmadığı bir dünyayı hayal edemez, tasavvur edemez. Hep önde o olmalı. O varsa ancak bu dünya yaşanabilir. Bu dünyada Müslüman kalabilir, havayı soluklayabilir. Oradan bakar Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Kim Efendimiz aleyhisselam vefat etti derse başını vururum. İnnehu seyaudu kema ade Musa ila kavmi. Musa aleyhisselam Tur Dağı'ndan nasıl döndüyse Allah Resulü aleyhisselam da öyle dönecek der Ömer radıyallahu anh. O ölmedi, ona ölümü yakıştıramazsınız der. Fakat Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh kürsüye çıkar. Men kâne ya'budullâhe teâlâ fe innehu hayyun lâ yemût ve men ya'bud Muhammeden fe innehu kad mâte. Kim Allah Azze ve Celle'ye ibadet ediyorsa bilsin ki Allah Azze ve Celle hay ve la yemuttur. Fakat kim Efendimiz Aleyhisselam'a ibadet ediyorsa bilsin ki Allah Resulü Aleyhisselam ahireti irtihal etti. Sonra şu ayeti okur. وَمَا مُحَمَّدٌ اِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ اَفَاِنْ مَاتَ اَوْ قُتِلَ انْقَلَبْتُمْ عَلَى عَقَابِكُمْ Ayet devam eder. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece Allah'ın Resulüdür. Ondan önce başka peygamberler de gelip geçtiler. Yani o ölse ya da öldürülse siz gerisin geri dönecek, ayrılacak, İslam'ı bırakacak mısınız? Hazreti Ömer radıyallahu anh bu ayeti duyunca der ki sanki o ana kadar o ayeti hiç okumamıştım, hiç duymamıştım. Defalarca okumuştum ben o ayeti. Kur'an-ı Hakîm'in hafızıydı. Ama Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz orada okuyunca o zaman irkildim, kendime geldim. Ölüm hak, hakikat der Ömer radıyallahu anh.